Merhaba arkadaşlar, ben uzman fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu siyatik sinir hasarında yapabileceğiniz core bölgesi yani çekirdek bölgesi kuvvetlendirme egzersizleri olacak. Özellikle bu egzersizlerden bahsetmek istiyorum ki bel bölgesindeki hasara bağlı siyatik sinir sıkışması yaşayıp kalçasından bacağına kadar sinir ağrısı yaşayanlar bel bölgesini kuvvetlendirdiklerinde bu sinir hasarını en aza indirebilir, kalçadaki, bacaktaki o zonklayan ağrıyı en aza indirebilirsiniz. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi gelin çok etkili 4 egzersizin birincisini paylaşarak videomuza giriş yapalım. İlk egzersizimizde sizden istediğim köprü kurma egzersizi olacak. Köprü kurma egzersizi hem o siyatik sinirin tutunduğu kalça bölgesine, hem arka bacağa, hem aslında bu bölgelerin hepsine çekirdek kasları ile birlikte etki ettiği için çok etkili ve gerçekten kısa vadede etkilerini görebileceğiniz bir egzersiz. Ellerimi bu şekilde yanlara yerleştirip bacağımı kaldırıp kalça bölgesini kasmaya çalışıyorum. Daha sonra yavaşça indirdim. Çıktım, yavaşça indirdim. Size burada söylemek istediğim bir şey var. Hem burada belimi yukarı kaldırdığımda çok fazla yukarı zorlamıyorum. Hem de bu şekilde aşağıda asla bırakmıyorum. Belim, bacağım, dizim bu şekilde düz bir hat oluşturacak kadar kaldırıyorum. Yavaşça bırakıyorum. Kaldırdım, sıktım popomu, yavaşça bıraktım. Bazılarınız için bu egzersiz biraz ağrılı olabilir. Siz ağrının olduğu noktadan lütfen geri dönün. Ne demek istiyorum? Bu noktaya kadar geldim. Ağrı varsa bu noktadan geri dönüyorum. Ama yoksa bu şekilde popomu sıktım, bıraktım şeklinde köprü kurma egzersizini 15 tekrarlı 3 set şeklinde uygulamanızı istiyorum. Sıradaki egzersizim Dünya Sağlık Örgütü'nün de omurga sağlığı için kesinlikle yapılması gereken egzersizler listesinde önerdiği bir egzersiz olacak. Sizden istediğim bu şekilde kedi deve pozisyonundayken sağ bacak, sol kol ileriye uzatmak, o bölgeleri hissetmek, yavaşça çekmek, diğer taraf. Sağ taraf, sol taraf, sağ taraf, sol taraf şeklinde egzersiz uygulamak. Bu egzersiz erken dönemde sizin için zor olacaksa sadece bacak bölgesini bu şekilde çalıştırarak da egzersiz uygulayabilirsiniz. Sonra kendinizi daha iyi hissettiğinizde bu şekilde kol bölgesine ekleyebilirsiniz. Sağ taraf için 8 tekrar, sol taraf için 8 tekrar yapmanız yeterli olacak.
Bu noktada bir şey söylemek istiyorum. Eğer bu egzersizi yaparken bacağımı çok fazla yukarı kaldırıp belimi bu şekilde aşağıya doğru itiyorsam egzersizi doğru yapmıyorum. Sizden ricam bel bölgesini orta hattı tutup bacağımı düzgün bir seviyeye kadar kaldıracağım ama belimi çukurlaştırmayacağım. Belim toplu olacak. Daha sonra kolumu getireceğim. Yani belimi sıkı tutup bacağım ve kolumu belimin bu sıkılığında korumaya devam ederek egzersizi uyguluyor olacağım. Dediğim gibi 3 set her iki taraf için yaptığınızda bütün sırtı, kalçayı ki siyatikle ilgili probleminiz için çok iyi gelecek, çok rahat hissedeceksiniz. Şimdiki egzersizimizde de aslında hem core bölgesini hem bel bölgesini hem de kalçaya giden o siyatik bölgesini sıkıştıracak kaslara hedef alacağız. Başımızı bu şekilde ön tarafa koyup sağ bacak, sol kol, sağ kol, sol bacak kaldıracağız. Az önceki egzersizin aslında bir farklı versiyonunu yapacağız ve bu versiyonunda belimiz yerde basılı olduğu için sakatlık riski en aza inecek ve gerçekten kalça bölgesini çok iyi hissedeceksiniz. İsterseniz kolunuzu bu şekilde uzatarak da yapabilirsiniz. Size kalmış hangisinde daha kolay hissederseniz. Ama sizden ricam, şimdi ben mikrofon olduğu için başımı koyamıyorum. Başımı koyup bu şekilde egzersizi her iki taraf için 8'er tekrarla yine 16 tekrar olacak şekilde 3 set halinde uygulamanız olacak. Ve son egzersizimiz sizin için biraz zorlu olabilir. Bilerek sona bıraktım ama gerçekten core bölgesi dediğimiz çekirdek bölgesini çalıştırmak için kilit bir egzersiz. Sizden istediğim bu şekilde yan pozisyondayken kalçamı kaldırıp dümdüz bir hatta bekleyerek plank pozisyonunu yapmak. Sizden istediğim dediğim gibi omzunuz, gövdeniz, bacaklarınız, ayak bilekleriniz aynı hatta olacak. Bu şekilde 20 saniye çarpı 3 set yapacağım. Dinleneceğim. Daha sonra tekrar kalkacağım. 20 saniye 3 set bu pozisyonda bekleyeceğim. Görüyorsunuz ben de titriyorum. Çok kolay değil. Kalçanızı arkaya atmayın, öne atmayın. Bu şekilde başınızı da düşürmeden 20 saniye 3 set her iki taraflı bu egzersizi uygulamanızı isteyeceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim egzersizler bu şekildeydi. Videonun başında da söylediğim gibi eğer siyatik sinirle ilgili bir probleminiz varsa daha önceki videolarımda siyatik sinirin özel egzersiz programını paylaşmıştım. Şimdi de destekleyici olarak bu programı paylaşmak istedim. Kafanızda herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden ya da direkt aşağıdan yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.